Kentlerin tarihi öyle bir yılda, 2 yılda, 10 yılda ölçülmez. Yaptığınız bir yatırım ya da bir operasyon 50 yıl sonrasını görebilmenizi gerektirir.
İkinci köprü ve ikinci köprünün üzerinde 8 milyon yasa dışı gelişme, sanayi iş gücüyle birlikte su havzalarının üzerine yüklenme doğrusu bizi ürküttü.
Her şeyden önce ulaşım planlamasıyla arazi kullanım kent planının entegre edilmesi, birlikte çözülmesi gerekiyor. Yani kent planlarını biz öyle yapmalıyız ki ulaşım taleplerini azaltalım.
Bir yere 100 bin kişilik sanayi koyduysanız onun çevresinde 1 milyon nüfusu kabul edeceksiniz. Ve onları birlikte düşüneceksiniz. Bunlar büyük ders alınacak grafiklerdir artık. Bu grafikler bu kadar ortadayken, değil mi?
Üçüncü köprü öldürür. Bu kadar yaşamsal bir anlamı var İstanbul için üçüncü köprünün.
O bir köprü olmaktan çıkıyor, nüfusu ve bütün dokuyu çeken bir odak haline geliyor.
Birçok kuzeydeki arazinin rant değeri yükselmiş durumda şu anda. Şimdiden yükselmiş durumda. Çünkü herkes kesin gözüyle bakıyor 3. köprünün yapılacağına.
Bizim anayasamızda barınma hakkının net bir tanımı yok. Bir barınma yeriniz olacak ki oradan bir eğitime ulaşımınız olsun, sağlığa ulaşımınız olsun. Orada bir çevre hakkınız olsun, sağlıklı bir çevre hakkı olsun.
Hem mekansal dönüşüm hem demografik bir dönüşüm projesidir aslında kentsel dönüşüm. Bütün kenti iyileştirme, güzelleştirme adı altında esas olarak bir paraya tahvil etme, bir sermaye birikiminin unsuru haline getirme. Oradaki nüfusu da bu steril İstanbul'un dışlarında bir yere bloklama fikridir esas olarak.
City will become longer and longer to east and west directions. So that if the city size becomes bigger, people are forced to move longer distance. So that by this, actual car trip demand, car traffic will become nearly 4 times. And please imagine, can we make a road to cope with such increase? Can we offer the road to them after 15 years to the four times demand? Apparently, it's impossible.
İstanbul'da 1985 ile 90 yılları arasında nüfusun en çok arttığı iki ilçe var. Biri Kağıthane, biri Ümraniye'dir. Burada bir devasa nüfus artışı vardır.
Baktığınız zaman Kağıthane ve Ümraniye Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün iki ayağını neredeyse temsil eden iki önemli ilçedir. Ve bu ilçeler aynı zamanda köprüye en yakın olan ilçelerdir.
Kenti binlerce yıldır yaşatan su kaynakları, kenti binlerce yıldır yaşatan doğa, ormanlar, yaşam kaynakları. Yani İstanbul kimine göre 2600 yıl, kimine göre de 7000 yıllıksa bu kadar bir geçmişi olmasının nedeni olan o doğal kaynaklar kentin kuzeyinde. Bu doğal kaynaklar ortadan kaldırıldığı takdirde, bu doğal kaynaklar yok edildiği takdirde kentin hem yaşam kaynakları ortadan kalkacak demektir, hem de varlık nedeni ortadan kalkacak demektir.
İstanbul ekolojik sürdürülebilirlik anlamında bütün bölgesinin suyunu tüketiyor. Yani şimdi İstanbul Düzce'nin, Bolu'nun suyunu alıyor. Öbür taraftan İstanbul bütün ıstırancaların sularını alıp gelmiş, ta İğneada'daki lagün göllerine dayanmıştır.
Küresel kent söyleminin hakim algıdaki yansımalarına baktığımız zaman bu yeni toplumsal ayrışmalara neden olabilecek bir işlev görüyorsa o zaman buna müdahale etmek, buna karşı çıkmak gerekiyor.
Esas sorun bence planlamaya bakışta kaynaklanıyor.
Bir küresel kent planlanabilir mi? Belki planlanabilir. Ama bir küresel kent bir ülke bütününden kopartılarak planlanabilir mi? Bence orada zaten problem başlıyor.
İstanbul'daki ekolojik eşikleri aştınız. Nüfus eşiklerini aştınız. Ekonomik eşikleri aştınız. Nereye gidecek bunun sonu derseniz, Doğan Kuban'ın söylediği şeyi söyleyeceğim size. Kaos.